Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk milyonlarca vatandaşın merak ettiği okulların açılış süreci ve eğitimde atılacak yeni adımlar hakkında açıklamalarda bulundu. Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk uzaktan eğitim çalışmaları ve yeni eğitim öğretim yılı hazırlıkları ile ilgili basın toplantısı düzenledi.
İlk kez çocuklarımıza bakın ders kitabının dışında çocuklarımızın eline öğrenci çalışma kitabı somut olarak verilecek.
Uzaktan eğitim çalışmaları hakkında bilgi veren Selçuk, canlı sınıfla ilgili imkanlarımızı başlangıca göre bu süreçte asgari 10-12 kat artırıyoruz dedi.
Bu anlamda canlı derslerin kapasitesini hani en az 10 kat artırdık. Yani çalışma kitapları ilk kez çocuklarımıza bakın ders kitabının dışında çocuklarımızın eline öğrenci çalışma kitabı somut olarak verilecek. Bu çok yeni bir şey. İsim isim saptamalara sahibiz. Yani biz 957 bin öğretmenimizin içerisinde hangilerinin kronik rahatsızlığı vardır? Hangileri yılda belli bir süreden fazla rapor almıştır? Hangilerinin korona riski söz konusudur? Hangileri 60 yaş ve üzerindedir? Bütün bunları isim isim biliyoruz ve risk grubunda olan bu öğretmenlerimizin hani okula gelmemesiyle ilgili de zaten ilanımızı yapmıştık.
16 milyon çocuğun genel olarak bir problemin görülmediğini dile getiren Selçuk, aynı zamanda öğrencilerimize 17 kitaptan oluşan bir set veriyoruz dedi.
16 milyon çocuğun erişimiyle ilgili genel olarak bir problem görünmüyor. Ama yaklaşık 1,5 milyon çocuğumuzun erişimiyle ilgili bir problemimiz var. Bunu görüyoruz. Yani 16-16,5 milyonun erişiminin altyapısı vesaire söz konusu. Her bir çocuğumuza, bu tür durum olan her bir çocuğumuza 17 kitaptan oluşan özel bir set veriyoruz. Niye veriyoruz? Bunu sadece onlara niye veriyoruz? Çünkü onların erişiminde sorun var ve bu 17 kitabı diğer büyük çoğunluğa vermiyoruz. Yani somut kitap olarak sadece köy okullarındaki, işte mezralardaki vesaire çocuklarımıza veriyoruz. Peki başka ne yapıyoruz? 5200 EBA destek noktası kuruyoruz. Kurmaya da başladık. Hemen çok hızlı bir şekilde bu noktaları önümüzdeki haftadan itibaren her yerde görebilirsiniz.
Öte yandan Bakan Selçuk uzaktan eğitimin sonuna kadar hakkını vereceğiz dedi.
Uzaktan eğitimi en iyi şekilde nasıl kullanırız? Bizim derdimizin adı bu.
Biz uzaktan eğitime sahip çıkıyoruz ve 31 Ağustos itibariyle bunun çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Yüz yüze eğitimin elbette çok daha işlevsel olduğunu biliyoruz. Ama şu anda mümkün değilse de uzaktan eğitimin hakkını sonuna kadar vermek istiyoruz. Şu anda uzaktan eğitim çok daha kıymetli ve buna bütün velilerin sahip çıkması lazım. Özel okullarla ilgili olarak defalarca toplantılar yapıp her bir okulun ayrı ayrı şartları nelerdir, konumu nedir, ücreti nedir vesaire vesaire bunlarla ilgili bir takım çözümleme çalışmaları da yapıldı ve temsilcilerle çok uzun soluklu çalışmalar gerçekleştirildi. Ve biz özel okulların velilerin talepleri doğrultusunda tedbirler alması noktasında beklentilerimizi çok net olarak ifade ettik. Vergi ve benzeri hususlar konusunda hayata geçebilecek bazı kolaylaştırmalar, veli lehine bazı kolaylaştırmalar neler olabilir? Bunu da epeydir çalışıyoruz ve büyük bir ihtimalle önümüzdeki hafta içerisinde, yani bir hafta içerisinde belirli bir noktaya da gelmiş olacağız.
Bakan Selçuk, Sağlık Bakanlığımızın okulların tamamının açılmasında sıkıntı yoktur dese tabii ki okulları açarız dedi.
Salgının seyrinin nasıl gittiğine ilişkin olarak da okulların ne zaman, nasıl, ne şekilde, hangi sınıflarda açılacağının çok net olarak kurulun tavsiyesi doğrultusunda yapılması söz konusu. Şöyle düşünün, kurul dese ki, Sağlık Bakanlığımız dese ki bizim şu andaki tablomuz budur ve okulların tamamının açılmasında sakınca yoktur dese, biz bunu elbette açarız. Ama kesinlikle şu şu olmaz dese, bizim buna itiraz ederek hayır biz siz bunu söylemenize rağmen tam tersini yapıyoruz deme durumumuz söz konusu değil. Bütün halkımız şunu bilsin. Biz hiçbir çocuğumuzu ya da öğretmenimizi riske atan bir karara imza atmayız. Ve bunun gereği neyse bunu yaparız. Biz 21'inde belirli sınıflarda yüz yüze eğitimi başlatacağız. Şu anda bir değişiklik bununla ilgili yok. Salgının seyri itibariyle kurul her hafta toplandığı için, sürekli bir değerlendirme söz konusu olduğu için elbette biz bunu takip ediyoruz.